Atatürk bazı nutuklarını verdiği zaman bunu yorumlayanlar o kadar ileri gidiyorlar ki bu bir acayip şekil alıyor. Atatürk'ün bir arzusu var. Türk musikisini bütün dünyaya duyurabilmek ama kendi hüviyetiyle. Hem bize hitap etsin hem Avrupalılara hitap etsin şeklinde. O zamanlar Şükrü Kaya Bey, Dahiliye Vekili, bu nutuktan şöyle ilham almışlar ki Türk musikisi külliyen artık ortadan kalkmalıdır gibilerde. Radyodan, gazinolardan, her yerden yasaklandı. Bu hazin bir hikaye oldu, biliyor musunuz? Ben de o zaman Moulin Rouge diye, şimdi dünya sineması Fitaş'ın olduğu yerde söylüyordum. Şimdi yasaklanmış. Biz ne söyleyeceğiz? Polis var, bilmem ne, saz yapamıyoruz. Ben çocukluğumda mektepte biraz sesimle meşhurdum. Musiki derslerimiz Garp musikisi diye. Ben de biraz piyano falan çalıyordum. Ve aryalar söylüyorduk o zaman. Türkçe sözlendirmiş bir şey parça biliyordum ben. Dedim ki bunu söyleyelim. Millet gelmiş. Söylemeye başladım. Millet <laughs> şaşırdı <laughs> kaldı. Gayet komik bir manzara. Gayet nazik bir toplum, biliyor musunuz? Artisti böyle katiyen mahcup etmezler. Nezaketle dinlediler. Hatta alkışladılar bile filan ama memnun değiller. Bu surette gazinonun devamına imkan kalmadı tabii. Kapandı. Gazeteler Türk musikisi aletlerini böyle bir sepete koymuşlar, denize atıyorlar filan, böyle karikatürler yapılıyor. Artık kurtulduk hani bundan gibi. O esnada bir gazeteci ve kendilerini Allah rahmet eylesin çok da iyi arkadaşım da Naci Sadullah bana geldiler. O zaman şeyde oturuyordum, Talimhane'de, Taksim'de. Geldiler. Ne düşünüyorsunuz dediler. Dedim ki vallahi benim ne düşüneyim ama şu karikatürün haline bakın dedim. Yani bize sen yıllarca, asırlarca hizmet etmiş bir musiki aletini böyle sepete koyup da denize atmak, bunu dedim güzel bulmadım. Bu harsin bir parçası olan musiki böyle kalkmaz gibi geliyor bana dedim. Hatta Mesut Cemil Bey falan hepsi aleyhte söylediler. Evet efendim falan, memur oldukları <laughs> için tabii. Evet efendim bu musiki bir şeye yaramaz falan gibi laflar etti Mesut Cemil Bey bile. Sonra da demiş ki bir çocuk doğruyu söyledi ve bizi utandırdı demiş kendisi. Bana sonradan kendisi böyle söylemişti. Velhasıl tabii Atatürk bu vaziyeti duyunca şeklin aslında bu olmadığını ve bunun manası bir şey olduğunu söyleyerek tekrar radyolara, plaklara ve gazinolara musikimiz geldi. İşte bugüne kadar böyle gene hayhuyla gidiyoruz. Olsun mu olmasın mı, garp mı şark mı diye böyle devam ediyoruz. Tabii çok anlayışlı olmak lazım bu hususta.